Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubeyazıt Nasip Oto Yıkama yeri. Ee, burası hem park olarak kullanılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi burası da e, oto yıkama yeridir. Şu e, arkadaşımız şu anda araba yıkama yapılıyor.
Aynen.
Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir çalışma yapıyor. Eline sağlık.
Teşekkür ediyoruz Berat Bey.
İşler nasıl gidiyor?
Süper.
Allah daima iyi etsin.
Amin cümlemize.
Teşekkürler. Allah emeğine boşa vermesin.
Cümlemize sağ olasın Berat.
Bugün hafta içi olduğu için millet gelip arabaları yıkıyorlar. Ee, otoparkı da çekeyim. Şurası Nasip Otopark yazıyor. Şu gördüğünüz yer e, cadde olarak Tuhafiye Caddesi olarak geçiyor. Burası otopark. Ee, şurası da ilerimizde BİM var. Adres olarak burası. Arabasını park etmek isteyen veya arabasını yıkmak yıkamak isteyen buraya gelebilir. Burası park yeridir.
Sen de
Abi ben burada kapatıyorum. Bir şey diyor musun?
Senin canın sağ olsun Berat Bey. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın, size çok çok kolay gelsin. Allah emeğinize boşa vermesin.
Sağ olun. Cümlemizin senin de Berat. Allah razı olsun.
Görüşürüz, sağ olasın. Teşekkürler.
Görüşürüz.